Herkese merhabalar, iyi akşamlar. 5 Temmuz Cumartesi günü, yani yarın sabah bizim Amazon'da yüz yüze satış ve iş ortaklığı eğitimlerimiz başlıyor. Bu yeni grubumuz, 19. grubumuz başlayacak olan. Çok az kaldı, yani saatler kaldı öyle söyleyeyim Cumartesi'ye. Yarın işte sabah yeni grubumuz başlıyor olacak. Tabii ki grup henüz başlamadan önce bir yayın yapmak istedim. Özellikle Amazon'da satışa başlamak isteyen ve kendi geleceğini Amazon üzerinde inşa etmek isteyenler için bence güzel bir fırsat olacak. Oldukça detaylı bir eğitim olacak. Bugün de amacım da aslında bu eğitimde ben neler anlatıyor olacağım, 4 hafta boyunca birlikte neler yapacağız, ondan biraz bahsetmek istiyorum. Özellikle hiç Amazon'la alakası olmayan, Amazon'a daha önce satış yapmamış, hatta hesabı dahi olmayan, bu konuda çok bilgisi, deneyimi olmayan insanlar için güzel olacak. Çünkü sıfırdan başlıyorum. İlk hafta, birinci haftamız, cumartesi günü ilk haftamız bir tanışma haftası oluyor. Bu tanışma haftasında birlikte aslında stratejiler belirliyoruz. Neler yapacağımızı konuşuyoruz. Özellikle Amazon'a satışa başlamak için gerekli olan şeyler nedir? Bizim ilk yapmamız gereken, dikkat etmemiz gereken, işte hesap açılışında dikkat etmemiz gereken konular nelerdir? Bunlardan tabii çok detaylı bir şekilde bahsediyorum. Sonrasında birinci haftada kendi markamızı tescil ediyoruz. Özellikle Amazon'da kullanacağımız bir marka. Bu marka tabii ki bir Türkiye markası olabilir. Türkiye'den tescil ettiğimiz bir markayla burada satışa başlayabiliriz. Önce ondan bahsediyorum. Hazırlıklarımız, ön hazırlıklarımız ki konu sadece aslında Amazon'da satış yapmak değil. Amazon biliyorsunuz çok büyük bir derya ama Amazon haricinde de bizim onların kurgusunu sağlam bir şekilde yapıyoruz. Yani birinci haftada aslında önceliklendirdiğimiz konu bu. İkinci haftada ise iş modellerini konuşmaya başlıyoruz. Bu arada her hafta yaklaşık 7 saat sürüyor. Yani sabah 11'de başlıyoruz. Akşam saat 6'ya kadar beraber çalışıyoruz. İkinci haftada ise artık iş modellerinden bahsediyoruz. Nedir bu iş modelleri? İşte dropshipping, Amazon'da dropshipping, private label, kendi markanızda satış. Daha sonra markasız ürünlere ve markalı ürünlere arbitraj. Yine bunlardan bahsediyorum ikinci haftada. Tabii ki bahsediyorum demek çok basit kalıyor. Oldukça detaylı işler olduğu için eğitim boyunca ben size mümkün olduğu kadar çok detaylı bilgiler vermeye çalışıyorum.
Burada tabii ki amacımız Çinlilerin en çok uyguladığı teknik ve taktikleri uygulamak. Çinliler burada gerçekten başı çekiyor. Özellikle Amazon'da en büyük pastayı %90'lık oranla alan Çinliler. Ve biz bu Çinlilerle nasıl mücadele ederiz? Çinlilerin satış yapmak için uyguladığı en büyük taktikler, teknikler nelerdir? Ben onlara çok fazla odaklanıyorum eğitim esnasında. Kazandıran yöntemlerden çok fazla bahsediyorum ki Amazon'da kazanmak gerçekten kolay bir iş değil. Yani orada çok ciddi emek vermeniz gerekiyor ve doğru adımlarla doğru ürünleri satmanız gerekiyor. İster kendi markanıza satış yapın, ister başkasının markasını işte online ya da retail arbitraj yapın veya Amazon'da daha önce ya da işte dünyanın hiçbir yerinde tescillenmemiş herhangi bir markayı satmak isteyin. Bunların hepsinin satışını yaparken aslında uygulayabileceğiniz belli teknikler, taktikler var. Bunlardan çok detaylı bir şekilde bahsediyor oluyorum. İkinci hafta zaten bunlara giriş yaptığımız bir hafta oluyor. Mümkün olduğu kadar uygulama yapıyoruz. Tabii burada eğitimleri birebir ben veriyorum. Bu eğitimimiz, 19. grubumuzdaki eğitimimiz online olarak gerçekleşecek tabii ki. Normalde hani fiziki katılım imkanımız da vardı ama bu 19. grubumuza özel sadece online katılımlı bir eğitim olacak. Ve eğitimleri birebir ben veriyor olacağım. Beraber uygulamalar yapacağız, beraber ürünler bulacağız. Birlikte işte nasıl kar edebiliriz, neler yapabiliriz, bulacağımız ürünleri nasıl satabiliriz, bunları beraber araştırıyor olacağız. Siz birebir aslında burada tanıklık edeceksiniz. Çünkü bütün sürece uygulamalı bir şekilde dahil olmak bence bu işin en kıymetlisi. Uygulama yapan birisinin, ki ben yaklaşık 20 yılın üzerinde bir deneyimim var e-ticaret ve Amazon konusunda. Burada hani benim kendi uyguladığım tekniklerle uygulamalı bir şekilde bu işi öğrenmek çok değerli. En azından ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü benim zamanımda da mesela ben ilk Amazon işini yapmaya başladığımda açıkçası çok böyle bana öğreten olmamıştı bu işleri. O yüzden birisinin size rehberlik ediyor olması, karşınızda bunu uyguluyor olması bence çok kıymetli. Bulduğumuz karlı ürünleri birlikte satabiliyor muyuz? Beraber analiz edeceğiz. Mesela analiz burada çok kıymetli. Neden? Çünkü rakip analizi nasıl yapılır, rekabet analizi nasıl yapılır, anahtar kelime analizi, kategori analizi, bunlar nasıl yapılır? Bunları ben size adım adım gösteriyor olacağım. Bu eğitim boyunca zaten mümkün olduğu kadar teknik bilgilere de hakim olmanızı ben sağlıyor olacağım. Eğitim gruplarımız çok aşırı kalabalık olmuyor. Yani ortalama işte 50-60 kişinin online olarak katılarak eğitim aldığını düşünün. Tabii ki bazen çok yüksek olduğu oluyor ama şu an 19. grubumuz o kadar kalabalık değil. Yaz mevsiminden <laughs> dolayı tabii ki bu da. Çünkü herkes tatilde ama bence en güzel zamanlar. Çünkü niye?
Özellikle ben hep şunu söylüyorum. Hatta videolarımda da hep bunu paylaştım. Bizim çok değerli bir 5 yıllık vaktimiz var. Yani bu ne demek? 5 yıl, 2030 yılı rekabetin böyle tavan yapacağı ve çok yoğun bir şekilde satışların artacağı bir yıl olacak. O yüzden biz mümkün olduğu kadar 2030 yılına kadar en erken bu işe, online işlere başlayanın kazanacağını düşünüyorum ben. Dolayısıyla bizim amacımız, hedefimiz çok geç almadan bu işlere başlamak, çok geç olmadan mümkün olduğu kadar satış deneyimi kazanmak. Nihai hedefimiz, amacımız bu olacak. Şimdi 4 hafta sürüyor demiştim. 4. haftaya geldiğimizde ise bizim bir uzmanımız var. Amerika'da işte CPA dediğimiz, yani bu işte vergisel konularda uzman olan kişi, mali müşavir. Yine Avrupa'da da keza öyle. Bir uzman konuğumuz geliyor 4. haftada. Bizim Amazon'daki ticaretimizde özellikle şirket kurarak satış yapmak isteyenlerin karşılaşabileceği vergisel yükümlülükler nelerdir? Burada vergi beyanlarını nasıl yapıyoruz? Bu konuda oldukça detaylı bilgilendirmeler yapacaklar. Sonuçta biz Türkiye'de yaşayan insanlar olarak işte Amerika'da kazandığımız ya da Avrupa'da veya Kanada ya da diğer ülkelerde kazandığımız parayı ülkemize getirmemiz gerekiyor. Bununla alakalı nasıl bir vergisel süreçlerimiz var? İşte nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu konuda tabii bizi oldukça güzel, detaylı bir şekilde bilgilendiren bir konu geliyor olacak eğitime. 4. haftada geliyor. Bu sizin için de çok değerli çünkü direkt olarak bu işin uzmanından bunları dinlemek ve uzmanından sorduğunuz soruları cevap bulmak bence kıymetli. O yüzden 4. haftada kıymetli bir hafta ve 4. haftada hiç Amazon hesabı olmayan insanlara Amazon satıcı hesabı açılışı yapılıyor. Çünkü kişiler bilmeyebiliyor. Amazon'da hesap nasıl açılması gerekiyor, şirket nasıl kurulması gerekiyor. İşte Amazon'un mülakatları oluyor mesela, online mülakatları oluyor kameralı. Dolayısıyla herkes süper bir İngilizceye sahip olmak zorunda değil elbette. Ne yapıyor bizim ekibimiz? Bizim ekibimiz uzaktan size bağlanarak Amazon satıcı hesabınızın açılmasını sağlıyor. Yani size burada rehberlik ediyor. Dördüncü haftada burada bence en kıymetli konu bu. Çünkü sizin işe başlamanız için her şeyi öğrendiniz, oldu bitti ama bir Amazon satıcı hesabı açamadınız. Çok basit bir yerde takıldınız. Olmaz yani, kötü bir sonuç olur. O yüzden bu konuda hiç endişelenmenize gerek yok. Bizim ekibimiz her zaman yanınızda oluyor. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Bizim bu yüz yüze satış eğitimlerimiz yani başladıktan sonra, eğitim tamamlandıktan sonra diyeyim daha doğrusu, bir yıl boyunca siz online olarak uzaktan destek alabiliyorsunuz bizim ekipten. Takıldığınız konularda sorularınızı sorabiliyorsunuz. Bir yıl boyunca sınırsız destek hakkınız var. Her şeyi sorabiliyorsunuz. Sonuçta yeni ve acemi bir şekilde satışa başladığınız için takıldığınız noktalar elbette olabilecektir. Bu konuda ekip gerçekten çok güzel hizmet veriyor. Sonuna kadar destek oluyor. Zaten eski gruplarımızdan katılanlar da bunu teyit edeceklerdir.
Şimdi peki nasıl eğitime kayıt olacaksınız? Yarın başlıyor eğitim. Az kaldı. Yani şu an zaten akşam saat 9.30 desek sabahleyin eğitim başlıyor. Aslında çok fazla bir zaman kalmadı. Nasıl katılacaksınız? Bizim bir tane web sayfamız var. Birliktesatalım.com diye. Birliktesatalım.com şu an ekranda yansıtayım. Evet, şu an tepeye yansıttım. Yani şu yukarıda görüyorsunuz bakın. Birliktesatalım.com. Bu birliktesatalım.com üzerinden kayıt yapabilirsiniz. Online olarak eğitime kaydolabilirsiniz. Zaten ekranda göreceksiniz. Birliktesatalım.com'a girdikten sonra web sitesinde işte 5 Temmuz Cumartesi günü başlayacak olan eğitimle alakalı bir ödeme linki var. Ücret ödeniyor. O ücreti ödedikten sonra eğitime online olarak katılmış oluyorsunuz. Katılım hakkını elde etmiş oluyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten hemen sonrasında yani yaklaşık ne zaman işte bu gece yarısı veya işte sabaha karşı size bilgilendirmeler yapılıyor. Deniliyor ki işte eğitime şu şekilde bağlanacaksınız. İşte Zoom üzerindeki linkleriniz bunlar olacaktır vesaire gibi bütün yönlendirmeler yapılıyor olacak. O yüzden hani katılmak isteyenler elini çabuk tutmaları gerekiyor. Çok fazla bir zamanımız kalmadı. Sabah başlıyoruz yani öyle söyleyeyim. Yani yarın sabah eğitim başlıyor. Sorularınız varsa bu arada ben memnuniyetle burada cevaplamaya çalışırım. Bu sohbet bölümüne yazabilirsiniz. Mesela bir soru gelmiş Eren Bey'den. Diyor ki hocam neden Amazon, Shopify ya da Etsy değil? Çok güzel bir soru. Neden? Çünkü Eren Bey, Amazon şu an dünyanın en büyüğü, en çok satış yapılan ülke web sayfası. Amerika'da, işte Kanada'da, Avrupa'da insanların en çok kullandığı şu Amazon. Dolayısıyla herkesin Amazon'dan alışveriş yaptığı bir platformda tabii ki bizim Amazon'a odaklanmamız daha akıllıca olacaktır. Shopify da elbette yani mantıklı bir platformdur. Etsy de mantıklı bir platform, mantıksız demiyorum ama tabii ki bizim Amazon'a odaklanmamızdaki hedef nokta daha hızlı satış yapabildiğimiz için, yani daha kolay demeyeyim ama daha hızlı ve daha yüksek adetlerde satış yapabildiğimiz için Amazon'u tercih ediyoruz. Özellikle Amerika'da mesela Amazon'da büyütülen bir marka gerçekten çok büyük yerlere gidebiliyor. Benim mesela işte Amerika'da bestseller işte ilk 100'e girmiş, bazen 200'e kadar düşüyor fark etmiyor ama o sıralarda olan bir markam var, ürünlerim var ve Amerika'da iyi satış yapıyorum. Mesela aynı markam, aynı ürünü Kanada'da bestseller 1 ile 5 arası değişiyor. Mesela şu sıralar 3. sırada. Geçen 2 gün önce mesela 1. sıradaydı. Şimdi 3'e düştü. Ama genelde 1 ile 5 arası sıra numarası değişiyor ve bu da tabii ki binlerce satış demek. Çünkü gerçekten sizin sadece stok yaptığınız, tabii ki öncesinde çok büyük uğraşı, emek ve para var elbette, para harcama. Ama Dediğim gibi sonrasında uğraştıktan sonra zaten pasif bir şekilde gelirinizin olabileceği yegane platformdur Amazon. Sonuçta müşteriyle kendisi ilgileniyor, iadeleri kendisi kontrol ediyor. İşte sizin ürünlerinizi kendisi depoluyor. Sizin tek tek kargo yapmanıza gerek kalmıyor. Bu çok değerli bir şey gerçekten. Hani tek tek kargo ile uğraşmamak, Amazon depolanan ürünleri toplu gönderip müşterinize Amazon'un kargo yapmasını sağlamak bence muazzam kıymetli bir iş. O yüzden hep Amazon öne çıkıyor bu noktada. Evet, sorulara bakıyorum. Hangi eyalettesiniz hocam diye bir soru gelmiş. Hangi eyalettesiniz? Şu an ben New York eyaletindeyim. Tabii ki sürekli yer değiştiriyorum ama şu an için New York tarafındayım. Evet, Zafer Bey'den bir soru gelmiş. Hocam Amazon'da benim şu an hiç sermayem yok. Sıfırdan başlamak istiyorum. Bir yıl maaş çalışıp sermaye edinip başlayacağım. Minimum ne kadar sermaye gerekli başlamak için? Bir de burada milyon dolar hayal değildi. Hayal değil mi? Şöyle anlatayım Zafer Bey. Önce sondan başlayayım. Şimdi para kazanmak tabii ki hayal değil. Yani kimler neler yapıyor şaşırırsınız. Yani ben gördüğüm zaman hatta hikayelere şöyle baktığımda ya diyorum adam neler yapmış diyorum. Yani bunu nasıl yaptı acaba? Bazen şaşırıyor insan gerçekten. Yani çok düşük sermayelerle inanılmaz hacimlere ulaşmış, büyük işler yapan, büyük yani markalarını dev markalarla yarıştıran insanlar var. Hayal değil tabii ki, yapılabilir elbette. Ama hiçbir şeyin de kolay olmadığını bilmek lazım. Sonuçta bir emek var, bir çaba var. Sonuçta çabalamadan, emek vermeden hiçbir iş yapılamaz. Amazon'da bunlardan bir tanesi. Şimdi hiç sermayesiz bu işi yapmak da zor. Neden derseniz, şimdi bizim 5 Temmuz'da başlayacak olan eğitimimizin bir ücreti, bir bedeli var. Eğer o eğitime katılacağım diyorsanız bir ücret ödüyorsunuz. Amazon hesabı açacağım diyorsanız Amazon'a sonuçta hani ilk ay para ödemiyorsunuz ama satışa başladıktan sonra 40 dolar bir ödeme yapıyorsunuz. Yani siz satış yaptıkça Amazon sizden bu parayı kesiyor. Yani zaten peşin peşin ödediğiniz bir para değil bu. Yaptığınız satışlardan kesiyor. Yani yine sermayeden düşen bir para değil ama yani sonuçta eksilen bir para, öyle düşünün. Biz yazılım kullanıyoruz Helium 10. Özellikle satışları artırmak için. Helium 10'e de sonuçta bir para ödeniyor. Yani tabii ki indirim kodlarına göre bu tutarlar anlık olarak değişebiliyor ama ben şöyle söyleyeyim size. Ortalama işte 40 dolar 50 dolar aylık bir Helium 10 gideriniz oluyor. Bir yazılım gideriniz oluyor. Buna bağlı olarak tabii ki satın aldığınız, mesela arbitraj yapacaksınız. Markasız çok güzel bir ürün buldunuz ki biz gerçekten eğitim gruplarımızda güzel ürünler bulduğumuz oluyor. Hatta bir tane grubumuzda bir ürün bulmuştuk. Ürünün üretim maliyeti 5 dolar, satış fiyatı 40 dolar civarı. Komisyonlar düştüğü zaman karlılığı 25 dolar. Şimdi bu ürün de markasız bir ürün, arbitraj yapacağız. Listeden bakıyorum 1500 tane satıyor. Şimdi siz bu ürünü Çin'de 5 dolara yaptırıp Ayda 500, 1500 tane satan listenin altına Amazon depolarına gönderdiğiniz zaman aynı listede satış yaptığınızda pazarlama gideriniz yok, reklam gideriniz yok. Aslında hiçbir gideriniz yok baktığınızda. Sadece ürün almak için bir gideriniz gerekiyor. Şimdi 100 tane ürün alsanız 5 dolarlık ne yaptı? 500 dolar. Bir de bunun kargosu var. Hadi farazi konuşuyorum. 200 dolar da kargoya koyalım. 700 dolar bir maliyetiniz olacak. Yani hiç sermaye olmadan mümkün değil. Mutlaka bir para olması gerekecek elbette Zafer Bey. Ne satıyorsunuz hocam demiş. Ben medikal, ya ben her şeyi satıyorum ama özellikle çok satış yaptığım üründen bahsedecek olursam benim işte medikal bir markam var Amerika'da ve Kanada'da. Özellikle bu medikal markalarımı çok satıyorum. Yani medikalciyim aslında baktığınız zaman. Çünkü bu Amazon'da belki duymuşsunuzdur. Amerikalıların ürün satın alırken eğer bir sağlık sigortası varsa, bir FSA dedikleri bir numara varsa bu numarayla Amazon'a kayıt oluyorlar ve devletin karşıladığı medikal cihazları ve medikal ürünleri ücretsiz alıyorlar. Yani aslında parasını ödüyorlar ama daha sonra devletten, sigorta şirketinden bunun parasını büyük bir oranda geri iade alıyorlar. Şimdi ben de FSA onayı aldığım için Amerika'da medikal sektöründe, dolayısıyla benim bütün ürünlerim FSA destekli. Ve dolayısıyla işte 5 dolara, 6 dolara, 7 dolara, 10 dolara mal ettiğiniz ürünü hani 40, 50, 60 dolara çok rahat satabiliyorsunuz. Çünkü insanların cebinden para çıkmadığı için, devletin ödeneği olduğu için medikal biraz güzel bir kategori benim için. O yüzden uzun yıllardır o kategoriden ilerliyorum. Tabii ki yani ıvır zıvır diyeceğimiz her şeyi de satıyorum. Mesela geçen bir oyuncak buldum. Oyuncağı satmaya başladım. Dolayısıyla Amazon'da her şeyi sattığımı söyleyebilirim. Özellikle marka ürünleri arbitrajı çok yoğunlaştırdım. Bu gerçekten de güzel işi büyütüyor. Küçük paralar ama biriktikçe böyle, yani atıyorum bir üründen günde 10 tane satsam, bu da sana atıyorum 80 dolar para kazandırsa, bunun gibi 100 tane ürünün olsa 8000 dolar günlük para kazanırsın. Yani ben bu kafadayım biraz da. Daha düşük hacimli ürünlere çok odaklanmaya çalışıyorum. Milyon dolar satış yapanlar, büyük markalara kafa tutanlar en çok hangi taktiği kullanıyor? Şimdi Zafer Bey, yani öyle bir soru sordunuz ki bu eğitim boyunca benim 4 hafta boyunca aslında anlattığım konu bu. Yani böyle birkaç cümleyle izah edilebilecek, birkaç cümleyle şunu bunu yapıyorlar o yüzden bu kadar para kazanıyorlar diyebileceğim bir şey değil. Yani benim 4 hafta boyunca anlattığım bütün konuların toplamı aslında sizin sorunuzun <laughs> cevabı, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla eğer varsa vaktiniz, yarın sabah başlayacak olan eğitimimize kaydolun. Online bir eğitim zaten. Zoom üzerinden katılıyorsunuz eğitime. Çok az da bir süre kaldı. Yarın sabah saat 11'de başlıyor olacağız. Hemen kaydolun. Kayıt olduktan sonra da zaten yavaş yavaş başlarız. Yani 4 hafta sürecek zaten. Eğitimde birebir ben olacağım. Her noktada size konuları ben anlatıyor olacağım. Dolayısıyla vaktiniz varsa dediğim gibi kayıt olun. Hemen yukarıda da linki görüyorsunuz. Birliktesatalım.com.
Çok az bir zaman kaldı. Evet, bakalım başka sorular var mı? Benzeri soruları atlıyorum. Farklı bir soru varsa onları da cevaplayabilirim. Şöyle kabaca toparlamak da gerekirse aslında markasız ürünlere arbitraj şu an en çok tutulan iş modellerinden bir tanesi. Yani benim de çok yoğun bir şekilde yaptığım bir iş modeli. Yani markasız ürünler ne demek? İşte Amazon'da marka yani brand register yapmamış, Amerika'da veya Kanada'da veya Avrupa'da marka tescili yapmamış, ürünün üzerine logo bulunmayan, herhangi bir marka ibaresi bulunmayan ürünler markasız ürünler oluyor. Ve bu ürünler zaten Amazon'da başkaları tarafından listelendiği için de binlerce her ay satış yapıyorsa eğer o ürün, biz ne yapıyoruz? O ürünleri direkt Çin'de yaptırıyoruz. Zaten Çin'de biliyorsunuz ürün yaptırmak çok kolay ki onları da eğitimde anlatıyorum. Çin'de bu ürünleri yaptırıyoruz. Daha sonra bu ürünleri Amazon deposuna aynı listenin altına FBA satıcı olarak gönderiyoruz ve satışa başlıyoruz. Çok büyük bir pazarlama harcaması yapmamıza da gerek kalmıyor. Oldukça güzel, tatlı bir iş modeli. Burada tabii ki anlattığım kısım kolay kısmı, zor kısmı ise o ürünleri bulmak. O ürünleri nasıl bulacağız? İşte oradaki madencilik, oradaki analiz, oradaki detaylı olarak bakış açısı çok kıymetli, çok önemli. Zaten yani eğitimlerde de aslında bunu çok fazla anlatıyorum. Odaklandığım nokta bu oluyor. Zaten iş ortaklığı da yapma amacımız var. Yani bu eğitimlerdeki benim en büyük motivasyonum iş ortaklığı yapabiliyor olmamız. Çünkü başarılı mağazalarla satışa başlamış olan mağazalara teklifte bulunuyoruz. Gelin sizinle iş ortaklığı yapalım diyoruz. Bu da tabii ki bu işi bizim için daha güzel kılıyor. Çünkü benim asıl hedefim aslında iş ortaklığı, birlikte satış yapmak ve birlikte kazanmak. Zafer Bey ne demiş? Hocam çok heyecanlıyım başlamak için. Başlayınca benim için hiç zorluk, çalışmak önemli değil. Para kazanayım yeter ki demiş. Ya Zafer Bey gerçekten hani emek veren, vakit harcayan, çaba gösteren herkes para kazanır. Yani yeter ki siz çabalayın, yeter ki siz uğraşın. Gerçekten. Yani uğraşan ve kafayı bir şeye takan bir insanın ben bir şeyi başaramayacağına inanmıyorum. Yani bir şey başaramıyorsa da yanlış yapıyordur ama şimdi bu uğraşıları da mantıklı bir vakit harcayarak yerine getirmek lazım. Bu ne demek? Ya ben bir iş yapıyorum ama vaktimi ve zamanımı efektif kullanmıyorum. O zaman ne olacak? Yani benim bir günde bir 5 saatim var çalışacak ve ben 5 saati çok verimsiz geçiren bir insansam eğer, yani yaptığım işin hiçbir anlamı yok. Ama ben ne yapacağımı biliyorsam, nasıl ilerleyeceğimi biliyorsam, bu işi öğrenmişsem, bakın bu çok önemli, öğrenmişsem, o zaman benim bu işi de harcayacağım 5 saat bilmeyen adamın harcayacağı 50 saatten daha değerli. Bakın bu çok önemli. Bu işi bilerek yapanın harcayacağı 5 saat, tekrar ediyorum, Bu işi bilmeyerek yapan kişinin harcayacağı 50 saatten çok değerli. Paradan daha kıymetli olan şey zaten zamanımız, vaktimiz. Biz vaktimizi değerli kullanırsak gerçekten de bu işi başarırız ve başarıya giden yolda da doğru adımlar atarız. Yeter ki Zafer Bey çabalayın, uğraşın. Birlikte Satalım'da eğitim almamız şart mı? Yo, neden şart olsun? Yani şöyle söyleyeyim. Sonuçta öğrenmenin birçok yolu var. Yani siz İngilizce öğrenmek istiyorsanız binlerce İngilizce öğretmeni var değil mi? Yani herkesin İngilizce öğrenebilirsiniz. Yani nasıl öğrendiğinizin bir önemi yok. Neyin önemi var? Doğru öğrendiniz mi? Onun önemi var. Yani siz doğru öğrendiyseniz ve yaptığınız işi doğru yapıyorsanız, az önce verdiğim örnekte olduğu gibi işi bilerek günde 5 saat harcıyorsanız o zaman muazzam. Yani tabii ki eğitimlere gerek yok. Yeter ki bu işi bir şekilde öğrenin. Ama benim tabii ki görevim ne? Bizim 5 Temmuz, yani yarın sabah başlayacak olan eğitimimizi size anlatmak. Yani katılmak isteyen, bütçesi olan tabii ki katılır, katılabilir. Bütçesi olmayan katılmayabilir. Sonuçta bu bir tercih meselesi. Bu arada ben de eğitimler alıyorum. Yani mesela geçen ben YouTube'da yapay zeka ile video oluşturma konusunda birisinden eğitim aldım. Yani bu satın aldığım eğitim de aynı bizim eğitimler gibi böyle online verilen bir eğitimdi. 5 hafta sürüyor. Katıldım eğitimlerine, başladım. Bitirdim. Öğrendim mi? Öğrendim. Yaptım mı bir şeyler? Yapmaya başladım. Sonuçta dediğim gibi hani insan bir şeyi öğrendiği zaman onunla odaklanarak o işi büyütmeye çalıştığında tabii ki başarabilir. Bunu eğitim almadan yapabilir miydim? Yani tartışılır, yapardım ama çok zaman harcardım. Yani ben biraz zamanı satın aldım. Yani eğitim satın almak demek aslında zamanı satın almak demek. Bilen bir kişiden öğrenmek, onun izlediği yolu takip ederek yapmak demek. Yani işin sırrı aslında eğitimde değil, sadece eğitim veren kişinin bilgilerinden faydalanarak daha kısa sürede daha iyi işler yapmak anlamına geliyor. Öyle düşünebilirsiniz. Eğitimin ücreti nedir Tuger Bey diye bir soru gelmiş. Ya açıkçası yanlış bilgi vermek istemiyorum. Hani hemen yukarıda bir sitemiz var, birliktesatalım.com. Oradan girip bakarsanız sevinirim. Çünkü dolar kuruna göre anlık değişebiliyor, günlük değişebiliyor, düşebiliyor, yükselebiliyor. O yüzden birliktesatalım.com'a hemen yukarıdaki web sayfasına girerseniz internet sitenizden, internetten hızlıca bilgi alırsınız. Evet, ben çok teşekkür ediyorum. Yani çok az kaldı çünkü. Sizi daha fazla tutmayayım. Vaktiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın sabah başlıyoruz. Yarın sabah eğitimimiz başlıyor. Kayıt olmak isteyenler online olarak kayıt olsun. Çünkü şu an akşam saat 10'a geliyor. Ekip zaten şu an hizmet vermiyor. Dolayısıyla kayıt olmak istiyorum diyorsanız hemen yukarıdaki birliktesatalım.com'da ücreti ödeyip anlık kayıt olabilirsiniz. Ücret ödeyip bilgilerinizi zaten forma bıraktığınızda eğitime kayıt olmuş oluyorsunuz otomatik olarak. Ve bizim ekip de hemen bu gece ve yarın sabah Bilgilendirme mesajları gönderiyor olacak. Eğitime nasıl gireceğinizle alakalı. Hemen eğitime de kayıt olmuş olursunuz. Evet, 19. grubumuzda yarın sabah görüşürüz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar. Hoşça kalın.